Ayşenur Arslan, dört Kasım iki bin yirmi üç, Halk T V nokta com nokta tr. Vahdettin Köşkü'nde kılıçlar kimler için çekildi? Anne buradayım, arkandayım. Hani bazı anlar vardır. Bunu da yaşadım ya, gözlerim açık gitmeyeceğim dersiniz. Oğlumun, Sinan'ın o seslenişi öyle bir andı. Şu son günlerde gazeteciler peş peşe gözaltına alınırken yeniden hatırladım. Onların çocukları, eşleri, meslektaşları da tıpkı Sinan gibi sesleniyordu. O seslenişin sıcaklığıyla sarıp sarmalıyordu. Ama sonra herkes sağına soluna, önüne arkasına bakıp soruyordu. Neredesiniz? Neredeler? Bu kez aranan bu ülkenin siyasi elitleri, muhalefet liderleri, meşhur kanaat önderleriydi. Arandılar ancak bulunamadılar. Elbette birkaç kınama mesajı, üç beş yüksek perdeden tepki dışında. Bir mesaj da ben vereyim dedim, X'te sordum. Sayın Kılıçdaroğlu, her gazeteciye gözaltı haberinde mesaj yayınlıyorsunuz. Sayın Akşener, her grup konuşmanızda istibdat diyorsunuz. Sayın muhalif liderler, konuşurken mangalda kül bırakmıyorsunuz. Bu mudur? Bu kadar mıdır? O kadar çok paylaşıldı, beğeni aldı ki mesaj, şaşırdım. Belli ki soru, daha doğrusu gazetecilere yönelik operasyonlar insanların yüreğine dokunmuştu. Ne var ki altındaki yorumlarda eleştirenler de vardı. Kimi Kılıçdaroğlu daha ne yapsın ki diyordu. Kimi oturduğun yerden ahkam kesme, varsa önerin anlat diye çıkışıyordu. Var, anlatacağım. Ama önce bir fotoğrafa bakmanızı isteyeceğim. Bu kare yirmi dokuz Ekim günü Vahdettin Köşkü'nden, yani askeri uçakların ve savaş gemilerinin geçit törenini izlemek için özellikle seçilen mekandan. Bu seçimin ve verilen mesajın anlamını ilk duyuranlardan biriyim ama itiraf etmeliyim, karedeki diğer mesajları atlamışım. Askerliğimi henüz yapmadığım için atlamam mazur görülebilir. Neyse ki bir arkadaşımın uyarısı üzerine kısa bir arama yaptım. Karşıma çıkan birkaç yazıyla da mesajların anlam ve önemine eriştim. Aşağıdaki alıntının sahibi Neşat Sazoğlu. Yazısında arkadaşımın söylediklerini fazlasıyla doğruluyor ve yorumluyor. İlk kez Boğaz'dan geçen askeri birlikleri kılıçlar kınından çıkmış vaziyette, beyaz eldivenler takılı değildi. İzlediler. Bu ne demektir biliyor musunuz? Bizim şakamız yok. Bir şey söylemişsek yaparız. Peki kınından çıkmış kılıç kime mesaj? Yazar bundan söz etmiyor. Ama arkadaşımın da dikkat çektiği arkadaki bir başka ayrıntı bize ipucu veriyor. Siyah sancak.
Siyasi İslam'ın bir paradigma olarak adım adım yükselişe geçtiği, beraberinde radikal dinci örgütlerin dünya sahnesine çıktığı bir sürecin simgesi. Akla doğrudan doğruya cihatçılığı getiren bir işaret. Afganistan'da Taliban saflarında gördük. IŞİD konvoyları hem de bu ülkenin topraklarında zafer turları attığında fark ettik. En son Hamas-İsrail savaşı sırasında İran'da Meşhed'deki bir türbeye çekildiğine tanık olduk. Niyet mi okuyorum? Hayır. Öyle ya, bu fotoğraftan sadece üç gün sonra Türk Silahlı Kuvvetleri Gazze için hazır açıklaması gelmedi mi? Diyeceksiniz ki o açıklama yardım ve tahliye içindi. Doğrudur ama yirmi dokuz Ekim'deki görüntüler, Vahdettin mesajı, üstüne Gazze mitingi. Milyonlar sizce bundan ne anladı, ne sonuç çıkardı? Filan şeyhin elini tutarsa cennete gideceğine, falan hocanın sözünden çıkarsa çarpılacağına ve hatta Erdoğan'ın Mehdi olduğuna inanan onca insan neye inandı sizce? Tarikat yuvalarında neye inandırıldı ve ne düşündü? Askerin Gazze'ye İsrail'e karşı savaşmak için gideceğini düşünmüş olabilir mi? Biliyorum, siz de elbette biliyorsunuz. Erdoğan zaman zaman el yükseltir. Bir gece ansızın geliriz der. Hemen ardından tansiyonu düşürür. Gazze meselesinde de böyle oldu. Önce esti savurdu, sonra önceliğimiz barış deyiverdi. Hatta ortaya bir barış konferansı formülü bile attı. Doğusu batısıyla dünya buna inandı mı? Haberlere, yorumlara, bıçak gibi analizlere bakılırsa hayır. Erdoğan'ın propagandası ancak bu topraklarda Erdoğancılara ve bir de kafası karışık muhalifmiş gibilere işliyor. Bakın yüzyıllar boyunca kanıtlanmıştır ki bir iktidar sıkıştığında vatan millet nutukları atılır, savaş trampetleri çalınır. Elbette sonuç, seçenek her zaman savaş değildir. Savaşılacak gibi yapmak bile yeter. Nasılsa sloganın alıcısı çoktur. Din soslu milliyetçilik, eski yeni birkaç düşman, her an kıyamet kopacakmış hissi veren propaganda. Gördüğü filmi ertesi gün unutan muhalifgillerin onaylayan alkışları. Enflasyonmuş, doların altının panik atağıymış, Mehmet Şimşek'in kapı kapı para aradığı ülkelerin sırtını dönmesiymiş. Mış gibi yapmanın tam zamanı yani. Öyle ya, iktidar sıkıştı mı demişim. İktidar vahim bir noktada. Gazeteciler size işte bunları anlatır. Ekonominin halini, hukukun nasıl saray yörüngesine girdiğini anlatır. O yüzden de artık yandaşlarının bile mızırdanmaya başladığı bir süreçte iktidarın en bilindik yönteme başvurması şaşırtıcı değil. İçeride ve dışarıda düşman yarat. Şaşırtıcı olan başta kulaklarını çınlattığım liderlerin aymazlıkta geldikleri master seviyesi. Anayasa Mahkemesi'nin kararı uygulanmayacak.
Gazeteciler, pek sayın liderler, gazeteciler diyorum. Hu, gazeteciler gözaltına alınacak, tutuklanacak. Esip gürlemeniz için meclisteki grup konuşmalarınızı bekleyeceğiz. İktidarın yurtta cihat, dünyada cihat doktrinini göremediğinize inanacağız. Bir dahaki seçime kadar uyanıp görebilmeniz için dua edeceğiz, öyle mi? Buyurun size bir öneri. Meclisi haftalık terapi seansı olarak görmekten vazgeçin. Bütün muhalefet partileri bir araya gelip meclisi sonuç alana kadar vazgeçmeyeceğiniz bir aksiyonla değerlendirin. Mesela öneriler, önergeler, konuşmalar, genel kurul salonundan ayrılmamalar ve çok somut talepler. Can Atalay çıkacak. Sanki iktidar rahat rahat çıkarsın diye meclise gelmeye bile gerek görmediğiniz dezenformasyon yasası geri çekilecek. Oğullarımız, kızlarımız, eşimiz, dostumuz, gerçekten gazeteci olduğunu bildiğimiz meslektaşlarımız. Birbirimizin yanındayız. Ya siz? Siz neredesiniz? Ayşenur Arslan.